Türk dizi tarihindeki en romantik çift kimdi?
Bence en romantik Kurt Seyit ve Şura.
Kurt Seyit ve Şura diyorsunuz.
Bildiğinizi zannetmiyorum ama anlatacağım.
Evet.
Bütün dizilerde hep entrikalar, bir onun peşinden öyle oluyor, bir onun peşinden.
Ya romantik çift, hani en
Romantik çift değil mi?
Romantik.
romantik, en romantik.
Evet, aşk, eciş bücüş aşk istiyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Biz Sihirli Annem Betüş ve Sadık diye.
Betüş ve Sadık.
Evet.
Çok ilginç bir yerden geliyor.
<laughs> Evet.
Çok ilginç bir yerden geliyor.
<laughs> Biz onları savunacağız. Ya şimdi ben Kıvanç Tatlıtuğ'un karşısında kimi savunabilirim ki yani? Hani gerçekten orada bir yakışıklılık, güzellik algısından girdiler ya. Çok bana güzel bir malzeme verdi orada yani. Hani senin romantiklik anlayışın bu mu kardeşimden girmek mantıklı geldi.
Kurt Seyit Kırımlı bir Türk subayı. Hayal edebiliyor musunuz ne kadar yakışıklı göründüğünü o subay kıyafeti içinde?
Kıvanç Tatlıtuğ.
Mavi gözlü.
Evet, Kıvanç Tatlıtuğ mavi gözlü.
Hayal edebiliyor musunuz?
Ben Kıvanç Tatlıtuğ herhangi bir subay kıyafeti fark etmez.
<laughs>
Kıvanç Tatlıtuğ aynen öyle.
Yani çuval giyse hayal ederim. Hiçbir
Evet, buyurun.
Bilirsiniz yani.
problem yok yani.
Ha, siz de Kıvanç Tatlıtuğ hayal ediyorsunuz. Aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Evet.
Yani
Bir şey diyeceğim bu arada, daha hani yakışıklı, güzellik anlamında bir soru yok değil mi?
Dur ona dur dur. Evet evet.
hayır,
Ben,
Hayır, hayır.
şimdi geliyorum o konuya.
oradan girdi
Aynen.
Romantiklikten bahsediyorum. Şu anda
de kafam karıştı.
Ya işte şimdi gireceğim.
Ona göre ben de değiştireyim diyecektim.
olay Kıvanç Tatlıtuğ'a gelince biraz onların kafası karışıyor.
Şimdi bilirsiniz ki ekranda yakışıklı, yani estetik olarak bir şey gördüğümüz zaman içimizde mutlaka bir şeyler
Daha romantizm. Yani daha romantik.
Bir sevinç oluşuyor, bir coşku.
kıpırdar. İşte yani aynen
Ay romantik oluyor bir de yani.
Alakası yok soruyla, evet.
romantik olur. Evet. Zaten sonra bunlar bir baloda, Türk subayı olarak gittiği bir baloda çok önemli üst düzey sosyetik bir ailenin kızıyla tanışıyor, Şura'yla. Daha sonra o zaman işte savaşlar falan filan, bu bunlar beraber kaçıyorlar. Şura'yı gittiği her yere götürüyor. Şura çok cesur bir kadın. Zaten güzelliği ekrana eğer gelebilirse şuraya, Şura'nın güzelliğini getirelim.
Evet.
Ee, yani ekranda oldukça, bir de biliyorsunuz Kırım soğuk bir yer.
Güzelmiş ama gerçekten güzelmiş. Evet.
Ee, böyle kış zamanı da çekilmiş iyice. Karlar falan yağarken bir Türk subayı kıyafeti içinde Kıvanç Tatlıtuğ atın üstünde, Aa. Şurası önünde kaçarken hayal et.
Askeri şura.
Ay, hayır o değil.
Evet, evet. Evet.
Hayır o değil. Şura onunla kaçarken hayal edebiliyor musunuz? Böyle yani romantizmin kokusunu aldınız mı ekrandaki?
Ettim ettim çok güzel ettim.
Yani ben
Bana
Ben romantizmden hiç koku almadım orada ama.
şahsen Şahs,
Romantizmden koku.
<laughs>
şahsen ben e, sadece bu ikisini izlemek için izledim diziyi. Dizinin genel hikayesine çok emin değilim ama çünkü izlerken sadece onların sahnelerine takılabildim.
Onların çok romantik bir çift olduğunu ve birbirlerine çok uyuştuğunu düşünüyorsunuz.
Öyle. Evet, ben kendim hayal ederdim yani Şura olduğumu. Öyle düşünün.
Dizi tarihinin en romantik çifti geldi buradan.
At, at bile olur. Evet, sahneler olarak.
Şura geldi.
Kıvanç Tatlıtuğ kuzumu bırakıyorum. Gerisi artık sizin vicdanınızda.
Kıvanç Tatlıtuğ. Evet
ben
Kıvanç Tatlıtuğ bir saniye dur dur dur.
buradan.
yok yok bir saniye, hayır.
Hayır, artık ben konuşayım ama.
Yok yok bir saniye, ben çok çok küçük bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Zaten geri kalanı sana bırakacağım.
<laughs> Tamam.
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ'u ben de hani çok başarılı buluyorum ve beğeniyorum.
Tartışmasız. Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ'un dedin ya hani izleten zaten o romantikliğiydi, o çiftliği falan.
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ'un tutmayan nadir projelerinden.
Evet.
Tutmayan mı?
Tutmayan, evet.
Güzel.
Şimdi ben şuna geleceğim.
Çok kısa giriyorum araya.
Arkadaşımız heh.
doksan bölüm falan Kurt Seyit Şura. Tutmaması çok özel.
Bölüm sayısı değil, izlenme ve e, nasıl desem popülerlik açısından
Ödülü ben de bilmiyorum.
Ay zaten popülerliği olması doksan bölüm çekilir mi?
hani Kurt Seyit ve Şura.
Çok doğru söylüyor eşim.
Eski dizilerin hepsinin aşağı
Ama şu anda popülerliği
Yok, hayır.
yukarı bir bölüm anlaşması.
değil, romantizmi
Yanlışsın orada.
Evet,
tartıştığımız için
Hayır,
aynen.
sizleri,
yanlışsın.
Aynen, ben çok güzel bir örnek vereceğim.
sizleri tartışmanın odağına davet ediyorum.
Ben romantizm tartışıyoruz ama ben romantizme ait herhangi bir şey duymadım.
Buyurun.
Gördü, duyduğum tek şey Kurt Seyit'in ne kadar yakışıklı, Kıvanç Tatlıtuğ'un yakışıklılığı tartışılmaz yani. Burada hani Kıvanç Tatlıtuğ'un yakışıklılığını övmeye gerek bile yok hani öyle bir yerden. Tek duyduğumuz şey Kıvanç Tatlıtuğ çok yakışıklı ve asker e, üniformasıyla ne kadar şık. Farah Zeynep Abdullah ne kadar güzel, Şura ne kadar güzel. Evet. Güzel kadın, yakışıklı erkekle alakalı görsel, atın üstündeki görüntüleri, yok işte baloda karşılaştıkları o an. Hep bir görselliğe dair bir, yani romantizme bir mektuplaşma olsun, bir söz olsun, buna dair bir şey
Aynen öyle.
Nerede romantizm?
duymaktan ziyade ki tarihi dizi kesin mektuplaşmalar da vardır.
Evet, mektuplaştılar.
Ama buna rağmen ben bunları duymak yerine bir seyirciden duyduğum ilk cümle ne kadar ne kadar güzel görünüyorlar üzerine bir şeydi.
Onun romantikliği orada zaten.
Halbuki Betüş ve Ponçik Sadık karakterimiz. Hani çocukluğumuzun, hani evet ya çocukluğumuzun Ponçik karakterleri, ya bizim aşkı hani gördüğümüz Sadık dediğimiz, yani çok değerli bir oyuncudur kendisi.
Sen bitir, ben de Sihirli Annem hakkında bir, birkaç bir şey söyleyeceğim.
Evet. Fakat takdir edersiniz Şahap Sayılgan değil mi? Hani evet, evet yanlış hatırlamıyorsam ismini de. Kıvanç Tatlıtuğ ve ikisinin yakışıklılığını tartışmamıza gerek yok yani. Ve Betüş e, karakterini oynayan e, İnci Türkay'ın güzelliğini de tartışırım burada. Bu iki karakterin, işte Sadık daha önceden evlenmiş, eşi ölmüş, iki tane çocuğu kalmış bir adam. Betüş de peri evet ama bir hani kafesi olan hani masum iyilik perisi dediğimiz hani ablamız hani burada.
E nerede bunda romantizm? Romantizm nerede burada? Burada bıcık bıcık
Şimdi
Daha girmedim, daha
bıcık var orada.
şöyle, evet.
girmedim.
Bilmiyorum. Çok romantik gelmedi bana.
Şimdi ikisi karşılaşıyorlar, evleniyorlar vesaire. Hani böyle bir şey var. Biz hep aşk izledik. Hep Betül'ün Sadık'ın aşkını izledik. Hep sevginin kötülüğü yendiği üzerine bir, sevginin, aşkın kötülüğü yendiği üzerine bir şey izledik.
Sevgi izledik.
Yani o kötü annesi, cadı annesi ne yaparsa yapsın bir şekilde onların aşkı galip geldi hep. Hep o birbirleriyle bölüm sonunda böyle yatakta böyle uzanırken olmayan o e, tavanlarındaki yıldızları hayal edip izledikleri yerler, birbirlerine söyledikleri güzel cümleler.
Normal aile, karı kocanın yapmış olduğu bir şey.
Ponçik her ailenin izleyip çocuklarıyla birlikte oturup çocuklarına da aşkı ve sevgiyi öğretebileceği bir iş izledik biz.
Evet.
Birçok romantik çift var dizilerimizde. Zaten dizilerimizin hani olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazı.
Ya bir romantiklik bir dizide bir çiftte. Öpüşme olur, sarılma, aynı yatağa girme, birlikte olma, el ele tutuşma. Bunların hepsini biz gördük.
Hı hı.
Ben hiçbir dizide şöyle bir cilveleşme görmedim. Şu artık cilveleşmede son nokta.
Çok merak ettim.
Evet.
Nasıl bir cilveleşme?
Evet.
Betüş ve Sadık birbirlerine aynı anda şu.
<laughs>
Hani, hani şu artık hani
Bu cilveleşmeymiş.
hani bu son nokta, flörtte son nokta. Hani artık birbirlerini o kadar seviyorlar ki böyle hani, hani
Yemek.
Bıcık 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 aile sevgisi.
işte hani artık o kadar.
Yok, bu mu romantizm şimdi?
Evet, şimdi alabilir
Evet.
Yani romantizm
miyim?
Romantizm at üstünde gitmek mi?
anlayışınız buysa, ay tabii ki o sarılarak, o
Bunu, bunu bir kesebilirim mi?
Evet, buyurun.
havada.
Kesebiliyorum. Şimdi öncelikle Sihirli Annem bir çocuk dizisi olduğu için orada zaten yüksek voltajlı bir romantizm, bir arzu, bir çekim sahnesi görmemiz mümkün değil.
Yok, aile sevgisi var sadece.
Dediler ya hep işte kötülükler entrikalı oluyor ama günün sonunda hep aşk kazanıyor. Hayır, sevgi kazanıyor. Çünkü onlar aslında sevgi dolu bir aileler. Bir çocuk dizisinde göstermek istedikleri şey öncelikle bu. Sadık Bey köpeğe dönüşmediği için çok şanslı. Çünkü biliyorsunuz ailesinde böyle bir geçmiş de var onun. Yani demek istediğim şey zaten yıllardır adamı kandırıyor. Evet, kolay bir şey değil ben işte büyü yapıyorum, sihir yapıyorum demek. Ama baktığınızda yıllarca kandırılan bir sadık insanı görüyoruz orada yani.
Tabii canım, nasıl bir sevgi yani bu?
Baktığınızda evet bu bir sevgi örneği. Ailece izleyebileceğiniz bir dizi ama aşk ve romantizm değil.
He, aynen. Ama bir aşk örneği değil.
Yani
Romantizm asla değil.
Yok canım ya.
e, ve evet mektuplaşmalar oradan at üstünde Kırım'dan İstanbul'a kadar getiriyor Şura'yı.
Değil.
İnanabiliyor musunuz buna? Savaştan kaçırıyor, mektuplaşmalar. Çünkü
Hanımefendi bir ata binin de rahatlayın siz ya. Ne yapmış ya?
Ya ata bin de gel, bu çok ne münasebet ve terbiyesizce bir şey bu ya. Ne demek ya ata bin de rahatla? Bu nerede çekilebilecek çirkin bir itham.
Romantizmden, hafif bir şehvetten de bahsediyorlar burada.
Aynen öyle.
Siz de ise sevgi tomurcuklar. Sevgiden gelen bir romantizmle şehvetten gelen bir romantizm arasında gidip geliyoruz şu anda.
Yaş sınırlarımız farklı içeriklerimizin.
Size hangisi daha romantiktir? Çünkü romantizm insanlara göre değişebilir. Ben bu soruda
Bizi böyle çeker misiniz?
seyircilerimize soruyu yöneltmek istiyorum.
Çok aşığız.
Hangi romantizm gerçek romantizmdir diye. Seyircilerimizin parmak kaldırmasını isteyeceğim. At üzerindeki Kıvanç Tatlıtuğ'un romantizmi diyenler parmak kaldırsın. Sevdiği için köpeğe dönüşmekten vazgeçen Sadık için kaldıranlar kaldırsın. Evet. Bir kez daha sevgi kazandı.
Kurt Seyit ve Şura karşısında Sihirli Annem'in kazanması, ekmek teknesi kazansaydı, anladınız mı?